Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ve biz video boyunca böyle devam edeceğiz.
Hoş bulduk.
Düzgün bir şekilde gözükecek.
Evet, indir bunları aşağı. İndir bunları aşağı. Evet, evet, evet.
Şöyle indiriyorum.
Arkadaşlar bakın böyle paket paket. İnanmayacaksınız. Evet, paket paket çok ses çıktı değil mi ya?
Evet. Bayağı ışırtı çıktı ya. En sevmediğim şey.
Kağıt karton sesi de bir acayip bir ses. Yaklaş bana bakayım.
Yaklaşıyorum. Arkadaşlar önümüzde gördüğünüz gibi.
Uzaklaş benden.
Ben şu an çok iyiyim valla, sen uzaklaşabilirsin.
Heh, anlat.
Arkadaşlar bugün az önce gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Ikea'dan aldığımız bir sürü abur cuburu, daha çok tatlıyı deneyeceğiz.
Dur bakayım.
Sizler belki tadını alamayacaksınız ama sizler ilk defa deneyimleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir de bir şey daha söyleyeceğim ben size. Yani arkadaş bu kadar abur cubur nasıl olabiliyor öyle ya? Tamı tamına 2000 lira yakın abur cubur aldık arkadaşlar.
Harbiden ya, hiç görmediğim şeyler var.
Nakit gittik, tiko parasını verdik aldık. Reklam meklam değil bakın arkadaşlar.
İçim acıdı, içim. O 2000'i görünce içim acıdı gerçekten.
Çok doğal. Evet, uzun bir video olacak. Videoya like atmayı unutmayın.
Kesinlikle böyle rahatça arkanıza uzanın. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.
İşte burada bakın parasını vermişiz.
Bakayım bu ne?
1922 lira tutmuş arkadaşlar. Ürünün belki gördüğümün fiyatını söyleyeceğim size bu arada. At bakayım eline, ne alıyorsun?
Tamam, ilk önce sen at. Uğursuz bir şey bana gelmesin. Umarım güzel bir şey gelir.
Evet, şu şekilde ananas pepper karokor.
Bana şöyle dayın diye bir şey geldi. Böyle bir sürü minik minik çikolatalar var.
Pepper pakor. Evet, normal bir şekilde açıyoruz.
Ve arkadaşlar neredeyse hepsini ilk defa deniyorum.
Hızlı bir şekilde.
Daha önceden hiç yemedim.
O neydi o bir videolar vardı? ASMR mi ne diyor onu?
ASMR olması lazım aynen.
ASMR. Evet, ASMR videosuna hoş geldiniz.
<laughs> Ay çok tatlı, bakar mısınız? Minicik bir şey böyle.
Benimki bu şekilde bir kurabiye arkadaşlar. Ananaslı kurabiye. Ha, tabii siz de şimdi benim de merak ediyorsunuzdur büyük bir olasılık. Evet, kokusu pek hoşuma gitmedi ama tadına bakıyorum.
Evet, ben şöyle çikolatamı açtım. Bakın şöyle çok tatlı minik bir şey. Şakasın.
Ben bakayım.
Çok iyi bu arada.
Yemin ederim. Tebrik ediyorum, çok güzel bir kurabiye.
Böyle kakaolu hafif.
Tadına baksana Melike şunun. Sen beğenmedin mi?
Hep derdim senin zevksiz olduğunu baba zaten.
Ama benim hoşuma gitti. Şimdi çikolata yiyoruz.
<laughs> Portakallı bir şey arkadaşlar böyle.
Paketleri yere atabilirsin. Yerden sonra alırız.
Ama çok da hoşuma gitmedi benim. Ama fena değil yani, yenilebilecek bence. Bu mükemmel.
Evet, bu da güzel arkadaşlar.
Çok güzel.
Canlı çekebilir, çok özür dilerim ama tanıtım yiyecek videosu.
Aynen.
Rahatsız olan arkadaşlarımız varsa başka bir videomuzu izleyebilirler. Kusura bakmayın dediğim gibi. <clears throat> Evet, bu çok hoşuma gitti.
Aynen. Ama çok isterdim. Size şöyle versem. Keşke tadına siz de bakabilseniz ya. Çok güzel olurdu.
Evet, hemen şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir çikolata. Belgian yazıyor.
Şakasın.
İngilizcem yok, sizler görüyorsunuz zaten.
Naneli çikolata mı? Naneli.
Küçükken bunlardan ne yerdim var ya arkadaşlar. Öyle bir ağız yakıyor ki, öyle bir ağız yakıyor. Şurada
Nane kokusu buradan geliyor zaten. Ay çok garip. İlk defa yiyeceğim.
şu şekilde açılabiliyor. Şöyle bir çikolata.
Bakayım.
Hepsini yememize gerek yok, çok fazla.
Bu ne bakayım? He.
Hızlı bir şekilde Melike'cim tadım yapalım hemen.
Hemen şöyle. Bakın şu şekilde çıkıyor.
Evet, içinde nuga var arkadaşlar. Aktı zaten gördüğünüz gibi. Nuga mı? Karamel mi diyeyim?
Deniyorum.
Ben bunu beğenmedim.
Ne bakayım? Abo. Daha kutuyu açtığın anda böyle buram buram bir nane kokusu geldi.
Arkadaşlar ben bunu hiç beğenmedim.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bir.
1. Ben de bunu arkadaşlar 10 üzerinden 3 veriyorum.
Ay, midemi bulandırdı bu benim.
Benim çok hoşuma gitmedi.
Bunu ben alayım.
Biraz hoş ama çok da değil yani. Hepsini yemene gerek yok. Hafif ısırık da alabilirsin, tamam mı? Fazla.
Ben bu videoyu aç geldim. Seni bilmem, ben aç geldim ama.
Evet. Ben bunu da almıyorum.
Yok ben, evet arkadaşlar.
Beğendiklerimizi buraya, ama bu kurabiyeyi gerçekten bakın gidip aldığınızda çayla beraber ya da herhangi sütle beraber yediğinizde bayılacaksınız buna.
Fena değil.
Evet, şu anda yine şu şekilde bir çikolata.
Dök dök. Ben de alıyorum.
Aga be.
Ay bunu şeye benzettim. Arkadaşlar sünnet düğünlerinde hani böyle çikolata verirler ya.
Hediye paketi. Bunu da ben bayram şekerine benzettim.
Aynı ona benziyor. <laughs> Değil mi? Benziyor evet.
Evet arkadaşlar, şu şekilde bir paket. Arkadaşlara gösteriyorsun düzgün bir şekilde. Şöyle şuradan.
Bakın şöyle pembe bir kutu.
İsimlerini okuyamıyorum arkadaşlar. Çoğu İngilizce. Düz bir çikolata. Bizim Türkiye'deki ülke hobi çikolataya benziyor.
Ya başından beri burada açmam gerekiyormuş.
Hobiler var ya, küçük hobi çikolatalarına benziyor.
Baba help me.
Tamam, sen bunun tadına bak.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi babamınkine bakıyorum. Sen beğendin mi bunu?
Yok, beğenmedim. Bu arada arkadaşlar bunları ziyan etmeyeceğiz. Sağda solda etrafta kolu komşu kimseye, yiyen kimseye onlara vereceğiz. Evet, şu şekilde 3, 5, 6, 7, 8'li bir çikolata.
Beğenmedim ben bunu. Sevmedim. Aa ben bu kalpli olanı alacağım. Bakın şöyle.
Ama arkadaşlar içinde çikolata var ve akıcı. Bakın nasıl akıyor, görüyor musunuz? Bakın. Bakın akıyor aşağı doğru.
<laughs> Ben beğenmedim her şeyi. Şöyle yapıyorum. Artık alışkanlık oldu bende.
Puan bile vermiyoruz ha.
Çok ağır. Aşırı ağır yani. Ben ağır çikolata sevmem.
Yani
Ayrıca arkadaşlar ben de bunu çok beğenemedim. İçinde böyle kıtır kıtır şeyler var.
bu 10 üzerinden 2'yi hak eder ama o kadar kötü değil ama o iyi değil.
Evet.
Az önce çikolatanın paketine benziyor ama aynısı değil.
Ay bunlar çok tatlılar. Böyle minik minik çikolata arkadaşlar. Şöyle.
Evet, şuradan.
Bakar mısınız? Çok şeker. Evet böyle.
Neymiş bu? Ya da top misket şeklinde arkadaşlar.
Böyle minik minik çikolatalar.
Choco Balls yazıyor. Choco Balls pardon. Bayram şekeri. Sakız kıvamında mükemmel bir şey. Melike sen şunu ye. Yarım yarım ısıralım kızım. Çok fazla şeker yemeyelim, tamam mı?
Al baba.
Çok fazla yemek yok.
Oh yiyorum ben hep.
Bu nasıl?
Güzel.
Çok güzel, sakız kıvamında değil mi?
Evet evet, karamel var bunun içinde.
Bu çikolatayı da sevdim. Çikolata ağırlığı güzel, hoşuma gitti yani.
Böyle bunun top top olması çok güzel ama valla benden 2 puan aldı. Ben çok beğenmedim ama arkadaşlar bunu 10 üzerinden 8 veriyorum. Çünkü gerçekten güzel bir çikolata.
Ben de buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Bunu da buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Hadi devam ediyoruz. Bir ciddili sakız gibi gitmiyor ağzımdan şu an.
Çikolata komasına girmeden önce bu videoyu bitirirsek bizden de iyisi yok.
<laughs> Ben girdim bile şu an.
Evet, sizler istediğiniz böyle yemek tatma videoları, işte böyle deneme videoları istiyoruz dediniz arkadaşlar. Biz de elimizden geldiğince, bu arada bana biraz daha gelebilirsin aşkım lütfen. Biraz daha gel. Yakın olalım.
Tamam. Beni çok seviyorsun. O yüzden yakalamak istiyorsun zaten.
Evet. Bu da Fazermint. Fazermint diye bir şey arkadaşlar. Herhalde naneli.
Arkadaşlar burada böyle çikolatalı bir... ay çikolatalı diyorum.
Willy Wonka çikolatasına benziyor değil mi?
Benziyor evet, böyle fındıklı bir tane çikolata çıktı.
Ama baksana nasıl, bak bak. Sese bakın arkadaşlar bak.
Oo, taş gibi.
Harbi taş gibi yani.
<laughs> Vallahi taş gibi.
Kenardan aç, fazla ziyan etmeyelim. Bunları israf etmiyoruz, ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Yiyeceklerimizi kendimiz yiyeceğiz. Yemediklerimizi gelen insanlara, isteyen insanlara vereceğiz burada etrafımızda.
Evet, tam da arkadaşlar kişisine söyledi. Yandan aç, az aç.
Hı hı. Şu şekilde bir çikolata çıktı arkadaşlar.
Asla açamam.
Paketimiz bu. Abo.
Ay ben bunu gerçekten açamıyorum. Baba sen açar mısın ya?
Melike.
Baba yapma.
Hı.
Hiç sevmedim görüntüsünü şu an. Yemek zorunda mıyım?
Yesene kızım. Arkadaşlar resmen arasına diş macunu sıkmışlar.
Ay cidden.
Yemin ederim resmen sanki arada diş macunu var. Ay nasıl bir...
Diş macunu yiyorum gibi.
Hiç hoşuma gitmedi.
Gerçekten kimin aklına gelmiş? Böyle çikolata yerken bir anda düşünmüş. Acaba bu naneli olsa nasıl olur diye niye düşünmüş gibi insan yani.
Naneli çikolatalar tamam güzeldi de bu of tam bir Alman çikolata arkadaşlar.
Değil.
Eskiden hatırlar mısınız bilmiyorum. Aranızda var mı? Almanya'dan böyle çikolatalar geldiğinde belki benim yaşımdakiler bilir. Almanya'dan çikolatalar geldiğinde böyle iri iri fındıklı böyle getirirlerdi. Almancıların gözüne bakardık. Abi çikolata ver ne olur. <laughs> Abi bir damla çikolata.
Evet arkadaşlar şimdi bu büyük çikolatayı yiyorum.
Yemin ederim Willy Wonka çikolatası gibi bakın. Willy Wonka filmindeki çocuklar gibi ısırayım mı?
Isır.
Çikolata fabrikası filmi var ya. Hayatımda yediğim en güzel çikolata.
Ay keşke içinden bile çıksa da böyle gitsek bir yere. Bir macera yaşasak.
Ama yemin olsun çok güzel.
Beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Ben beğendim arkadaşlar. 10 üzerinden 8 veriyorum ve bunu buraya koyuyorum.
Ben hiçbir şey beğenemiyorum bugün ya.
Çok güzel çikolata. Muazzam.
Ben beğenmedim arkadaş. Hoşuma gitmedi. Ben böyle hafif çikolatalar istiyorum ya.
Evet. Bu video bitmez. Bitmez çünkü aşırı derecede abur cubur. Bence hızlandıralım Melike.
Tamam o zaman biraz hızlı açalım.
Evet, yine bu şekilde bir çikolata. Gördüğünüz gibi.
Bakın benimki de böyle.
Yine bayram şekerlerine devam ediyorum. Sütlü çikolata yazıyor.
Nasıl? Bir ısırık alabilirsin ufak.
Baba tuzlu bu.
Bakayım.
Ay ciddi tuzlu bu.
Yazıyor zaten kızım, tuzlu diyor yazıyor işte. Bak salt tuz yazıyor.
Ay görmedim ki ben onu.
Sea salt, deniz tuzu var diyor. Oha, bu ne ya?
Bir şey değil mi?
Adam döversin bununla be.
Sanki tuz yiyorum gibi hissediyorum. Çok kötü. Hiç beğenmedim ben ama.
Bir tuhaf bir tadı var arkadaşlar. Hem tatlı hem tuzlu arasında bir şey.
Ben bunu beğendim.
Ben de beğendim. Ona 10 üzerinden 7 veriyorum.
Ben de 10 üzerinden 7 veriyorum.
Buna 10 üzerinden 5 veriyorum.
0 veriyorum.
Ben bunu beğendim. Puan verdiğimi, yüksek puan verdiklerimi bırakıyorum arkadaşlar.
Böyle yediğiniz anda bildiğiniz tuz yiyorsunuz ağzınızdan. Bir düşünün, kafanızda hayal edin. Tuz yediğinizi.
Ama kafasını kırdı çocuğun. Hangisi?
Bu. Aa, bu az önce yediğim naneli büyüklerden.
Evet, ben onun portakal çubuklusu.
Aynen ama portakallısı iyidir bence ya. Zarar gelmez portakal.
Ben yine bayram çikolatası, bayram şekerlerine <laughs> devam ediyorum arkadaşlar.
<laughs> Hakikaten denk geliyor.
Niye hep bana denk geldi? Şu şekilde içinde toplar var arkadaşlar. Şöyle yumurtaya benziyor. Açıyoruz. Bakalım. Ki zaten yumurta yapılmış yani.
Evet şöyle.
Bir de içinden çikolata oyuncak çıkarsa.
Ay, portakal kokusu ta buradan geliyor burnuma yani. Ben de açamıyorum.
İçi boş arkadaşlar. Boş dediğim yani çikolata yok. Oyuncak yok. Ama yemin ederim çikolatanın tadı çok güzel. Şu ortasındaki nedir bilmiyorum. Karamel mi, kramel mi? Yoksa beyaz çikolata mı? Beyaz çikolataya benziyor arkadaşlar.
Vallahi kusacağım.
Ben de kusacağım.
<laughs> Artık yeter.
Baksana şunu.
Sen bak buna, ben arkadaşlar bunu beğendim. 10 üzerinden 6 veriyorum. Çok böyle bayağı yenilebilecek bir şey değil ama fena değil.
Ben de 10 üzerinden 3 veriyorum.
Ay bu ne kadar tatlı bir şey.
Ama tadı çok güzel değil mi? Fazla yeme. Çok fazla çikolata yemeyelim.
Güzel, evet. Şeker komasına gireceğim yoksa.
Sizler de arkadaşlar fazla çikolata abur cubur sakın yemeyin. Bakın çok önemli. Fazla şeker insanı çok rahatsız, hasta eder. İlerleyen yaşlarınızda olsun, şimdi olsun. Her şeyi az az dozajında yiyin yani.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer kocaman paketimize geçiyoruz.
Buna kaç verdik? Buna verdik değil mi? Bayağı bir. Evet, içleri dolu arkadaşlar. Gerçekten dolu. Sen burada kalsın.
Tamam. <laughs> Ben bir şey yapmadım.
Evet, böyle bir teneke kurabiye aldım.
Gitti.
Kurabiyeleri çok severim arkadaşlar. Sizler sever misiniz?
Ben de bir tane teneke aldım.
Evet, sizler seviyor musunuz bilmiyorum ama ben kurabiyeyi çok seviyorum.
Ay arkadaşlar bakın şöyle bir şeklini, şeklini, şemalini evet göstermek istiyorum.
Aa, sen de mi teneke açtın?
Ciddiyim, aşırı güzel. Yani ben bunu saklarım odamda. Ay çok güzel.
Görselinin güzelliğine baksanıza ya.
Bakar mısınız? Çok tatlı.
Kokusu çok güzel. Mis gibi tarçın kokuyor.
Tam olarak nereden açılıyor acaba bu? Ne oldu? Kötü mü? İyi mi?
Ben onu açana kadar şunu yesene Melike.
İyidir. Korkuyorum.
Ürün bu arkadaşlar. Az önceki ürünün ananaslısının bu başkası nasıl?
Çok güzel.
Muazzam abi. Abi bu kurabiyeyi yapan abla teyze kimse?
Gerçekten çok güzel.
<laughs>
Yani oturun çayla bunu bütün kovayı tek de bitirirsiniz yani.
Kapat.
Ay dur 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 dur.
Kapat. Kapat.
Ana bakmam lazım.
Abi paket bu kadar güzel olamaz ya. Paketleme bakar mısın?
Paketi çok güzel, içine bakın.
Düğün hediyesi gibi. Düğün hediyesi gibi bakar mısın? Ay pardon.
Ay aşırı şeker, yemin ederim.
Abi çok güzel.
Ben bu şekerliği yemek istiyorum. Bakar mısınız? Çok çok güzel. Ay sen de bayılma baba artık.
Ada bu. Ama Melike tereyağlı Allah aşkına ya. Hı? Bakın. Hı. No. No. Tereyağı var.
Tereyağı ve şekeri aynı anda yani ısıtıp yemiş gibi hissediyorum. Ben bunu beğenmedim.
Ama yemin ederim çok güzel. Ben çok beğendim. 10 üzerinden 10 veriyorum. Bunun ikisini de alıyorum. Canlarım benim.
Sen alabilirsin onları. Ben beğenmedim arkadaşlar ama ya.
Harika. Süper.
Hiç hoşuma gitmedi yani o.
Evet, şu an susuzluktan koruduğumuz videoya devam ediyoruz. <laughs>
Aa! Bakın şöyle bir şey. Ben bunu arkadaşlar orada gördüğümde çok denemek istemiştim. Nasıl bir tadı olduğunu hatta bakın şöyle tekrar göstereyim. Çok merak ettim.
Sandviç crispy diyor. Herhalde bu da şey. Dediğim gibi arkadaşlar neymiş? İçindeki çavdarlı krakermiş. Bu arada arkada beyaz etiketlerde yazıyor kızım ne olduğu.
He.
Burada arkadaşlar çavdarlı krakermiş.
Şavdarlı kraker.
Evet, böyle açıyorsunuz. İçinde böyle iki tane paket var. Bir tanesini, yani iki paket bu şekilde.
Anam! Çok tatlı, yumuşacık.
Evet, şuradan bir <laughs> tane alıyorum. Melike'nin suratı düştü. Ne ki o? Bakayım.
Ya hiç hayal ettiğim gibi olmadı.
Böyle ölmeyiz. Füze atın füze.
<laughs> Sanki kakaoyu böyle kafamın içine böyle bandırmışım da yiyormuşum gibi.
Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye etmiyorum. Hiç hoşuma gitmedi benim.
Çok ağır.
Evet, bu çok güzel bir şeye benziyor. Kokusu çok hoşuma gitti. Ben şuradan vereyim sana.
Dur aynen kır, tam onu diyecektim. Bence biz bunu beğenmeyeceğiz.
Evet. Kuru ve tırtıklı bir yüzeyi var arkadaşlar.
Elma kokuyor.
Bunu kime vereceksin ki?
Ekşi bu be. Ekşimeye başladı.
Salça tadı var bunda.
<laughs> Ben domates tadı alıyorum şu an.
Domates tadı var değil mi?
Evet.
Hey.
<laughs> Bence biz bunu boş verelim direkt.
Buna puanı bırak. Yani bizim ağız tadımıza hitap etmiyor. Şöyle söyleyeyim yani. Biz şu anda verdiğimiz puanları ya da tadımların hepsini arkadaşlar kendi ağız tadımıza göre veriyoruz. Ona göre sizler belki beğenebilirsiniz.
Ben bir şey buldum. Limonlu kurabiye. Limonlu.
Fındıklı kurabiye.
Limonlu. Ay limonluyu çok merak ediyorum ben şu an.
Aynı anda gelmiş. Hadi bakalım, biri limonlu biri fındıklı.
Bakın arkadaşlar şu şekilde bir kurabiye.
Evet. Şu şekilde.
Ay full limon kokuyor bak.
Aç bakayım şöyle görsün arkadaşlar.
Hani şöyle.
Arkadaşlar paketleri böyle içinde 8'er tane var. Şimdi bir tane bundan ısırıyoruz.
Korkuyorum.
Bendeki fındıklı çikolatalı. Arasında ya biskreme benziyor. Biskrem ne ya? Biskrem var ya. <laughs> Ona çok benziyor. Beğenmedim.
Arkadaşlar ben de bugün bir şey var. Ben bugün hiçbir şey beğenmiyorum neredeyse.
Bunun arasında bununki gibi çikolata akışkanlığı yok ama beğenmedik.
Ben bunu beğendim.
Kaldırıyoruz.
Ben bunu vallahi beğendim.
Beğendim değil, beğendim.
Beğendim. Ben bunu beğendim.
Beğendim. Evet ben bunu, hadi buna 10 üzerinden 2 ben de veriyorum, sen.
6 veriyorum ben. Ben bunu çok beğendim. Ama limonlu arkadaşlar. Vallahi güzel değil.
Evet arkadaşlar.
Bence siz olsanız siz de beğenmezdiniz.
Şöyle ne bu şey, kandil simidine benziyor. Kandil çatalları var ya, simitleri.
<laughs> İstediğimi bulamadım. Şöyle arkadaşlar bir tane sütlü çikolata.
Evet şu anda konuşmalarım tuhaflaşabilir ya da hareketlerim tuhaflaşabilir. Çok aşırı derecede şeker şeyine girdim.
Gerçekten suya ihtiyacımız var şu an yani. Açım suya bildiğiniz.
Su içmeden en iyi tatlı şeyi deneyen kazanır. Nasıl?
Terlemeye başladım şu an. Evet arkadaşlar şöyle çikolatamı deniyorum.
Evet bu da arkadaşlar Melike, arkadaşlar şöyle de göster tablet çikolata olduğunu.
Ben gösteriyorum ki zaten.
Ya şu şekilde açarak mesela tablet olduğunu da gösterelim. Hani yanlış anlamasınlar, bize göstermesin. Şöyle tablet bir çikolata arkadaşlar.
Bakın bu şekilde.
Çok fazla açmıyoruz ziyan olmasın diye. Zaten siz anlıyorsunuz onu. Evet şu şekilde bir çörek gibi mi diyeyim, ne diyeyim bu?
İyi mi?
Muazzam. Ya de o kadar tatlıdan sonra biraz rengin değişsin kızım. Çok güzel değil mi?
Evet bak bu gerçekten çok güzel.
Zaten çörek otu susamın girdiği neyi kötü olabilir ki? Her şey çok güzel oluyor.
Ağzınızda böyle çok iyi dağılıyor. Böyle ısırdığınız anda full dağılıyor.
Evet süper. Hı.
Beğenmedim.
Güzel ama daha önceki yediğim çikolatalarda kadar güzel değil.
Evet arkadaşlar. Bizimle değilsin. Ay.
Elimi daldırıyorum. İki şey atıyorum. Hangisini istiyorsun? Heh.
Ben bunu alayım.
Bu sefer de sen onu al, ben de bunu. Yine tablet çikolata arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadan şöyle açıyorsunuz. Şöyle. İçinde mısır patlakları mı diyeyim? Pirinç patlakları var. Çıtır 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 ediyor.
Evet ben bunu yine açamıyorum. Baba sen açarsın. Evet şimdi babamın seçtiğini deniyorum. Aa, güzel bu.
Bu beğendim. Evet.
Ben de bunu beğendim.
Bu çikolatayı beğendim arkadaşlar. 10 üzerinden bir 7 veriyorum ben buna. 7 sen de verirsin.
5. 5 aynen alayım.
Evet. Şu şekilde içinde minik minik ekmek parçaları var arkadaşlar.
Ay bunlar çok şeker.
Evet, dilimlenmiş ekmek parçası gibi.
Üzerine var ya şu an peynir süresim çok geldi.
Kokusu da evet, içinde de üzüm gibi şeyler var. Bak yaban mersini mi? Üzüm kokuyor bana.
Yaban mersindi bu zaten.
Bana göre değil. Bunu içine atmayalım da birine verirsek.
Bizi evet.
Olmamış. Ben de beğenmedim.
Bir an Çokoprens çıkarttım zannettim ha.
Evet bak. Aa! Böyle kalbi kalbi bak, çok güzel.
Neymiş bu? Kalp şeklinde zencefilli kurabiye, arkasında yazıyor.
Kurabiye.
Bu neymiş?
Aynen zencefilli şöyle bir kurabiye.
Evet, çavdar gevreğiymiş arkadaşlar. 250 gram diyor. Açıyoruz. Ama bizim aldığımız kırmızı büyük Çokoprens'lere ne kadar benziyor değil mi?
Ay ben bunu beğenmem. Zencefil kokuyor ama ben bunu...
Bu biraz gene gevrek bir şey kokuyor arkadaşlar.
Sen buna bak bak.
Isıralım kızım, ağzıma sokun yedirmiyor.
<laughs>
Kızım versene. Ben yemiyorum tamam.
Al hadi al hadi. <laughs> Ay çok iyi. Ben de...
Şu çıkan kurabiyeden biraz daha ağır. Koy kızım, kaldırabilirsin.
<laughs> Bunu da beğenmedim.
Evet, şöyle kıkırdak bir şey. Böyle gevrek şeyleri çok severim aslında.
Ay çok harbiden ısırınca çok güzel bir şey çıkıyor, bakayım.
Çok güzel gerçekten ama. Hadi ses çıkaralım. Sen mi koyacaksın, ben mi koyayım?
Enko. <laughs> Biz bugün hiçbir şey beğenmiyoruz.
Bakın bunlar sadece bizim kendi öz fikirlerimiz, kendi öz tadımlarımız arkadaşlar. Yani bunları tamamen bizim ağız tadımıza göre yorumluyoruz. Sizler belki beğenebilirsiniz. Evet, bu paket de bitti.
Evet arkadaşlar şöyle bir tane sütlü çikolatamız var.
Az önce açtım değil mi? Ben de o arada öteki paketten başka bir şey aldım. Neymiş bunun adı? Adısı zeytinyağlı kraker.
Şöyle açıyorum. Ben beğenemedim vallahi. Biraz ağır benim için.
Yok, gayet güzel. Yemin ederim çok güzel.
Güzel mi? Ben beğenemedim.
Ben bunu koyuyorum arkadaşlar. Buna 10 üzerinden 7 verdim. Süt ve çikolata ağırlığı çok hoşuma gitti.
Ay çok tatlılar.
Evet.
Tatlı dediğim neredeyse hiçbir şey de beğenmiyorum.
Ama zeytinyağlı. Zeytinyağlı hafif olur. Genelde Melike'nin ağız tadı zaten çok şeydir. Seçicidir arkadaşlar. Çoğu şey her şeye kötü diyor farkındaysanız.
Evet. Yani çok ağır şeyleri sevmiyorum ben. Baba bayılma. Tutayım bu sefer seni de.
Getirmiyor kızım. Yemesi ne kadar hafif değil mi?
Hafif de tadı yok.
Kızım sen hangisi daha iyi değil, hangisi kötü daha değil seçelim ha.
Ama <laughs> tadı yok tadı.
Her şeye kötü diyorsun. He?
Tadı yok ki.
Hiç mi hoşuna gitmiyor?
Güzel ama. Ya bak böyle yemesi güzel.
Yemesi çok hafif. Evet. Kaç veriyorsun? Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Bunu böyle başka bir şeylerle böyle yerseniz 10 üzerinden 6-7 veririm.
Yani yiğidi öldür hakkını yeme abi.
Ama böyle yaban 4.
Yaban değil, yaban.
Yavan.
<laughs> Evet, sana ben seçip koyuyorum.
<laughs> Şu an böyle beynim allak bullak.
Bakmadan alıyorum zaten şu an. Aga be, harbi naneli çikolata geldi. Gördüğünüz gibi bakın neymiş bu?
Nane portakal aromalı fondan dolgulu bitter çikolata.
Arkadaşlar nane ve portakal. Arkadaşlar bu da şekeri azaltılmış harf figürlü bisküvi şöyle. Bakın şöyle arkadaşlar harfler var, çok tatlı. Her harf var içinde.
Böyle bir, evet, böyle sıra sıra dizmişler arkadaşlar. Kahve şeyleri gibi, poşet çay gibi. İçinden böyle alıyorsunuz bakın. Şu şekilde çıkarıyorsunuz ve kırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın içinden böyle beyaz bir nougat mı diyeyim, başka bir şey mi diyeyim, ne diyeyim, bu çıktı.
Ben beğendim bunu. Vallahi benim hoşuma gitti. Ay bunlar çok tatlı yalnız. Çok şeker gözüküyorlar yani.
Kesinlikle bana hitap etmeyen bir tada sahip. Bunu nasıl kime veririz, kim alır <laughs> onu da bilmiyorum.
10 üzerinden 5, ben bunu beğendim.
Biz senin farkında mısınız arkadaşlar videoda biz ne kadar zıtız? Ağız tadı olarak ve tat farkı olarak ne kadar zıtız yani.
Arkadaşlar bu arada bu harfli şeyleri de al.
Ver bakayım, ben de tadacağım kızım, bana tattırma.
Ben beğendim bunu. 6 veriyorum.
Ben de 4 verdim.
6 güzel bence.
Bunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Bir tek bize girdi. Elimi daldırıyorum. Hangisini istiyorsan alabilirsin.
Şu an ağzım allak bullak ben.
Çekiliş değil ki sonuçta, bir yarışma değil. Hangisini alsan ikimiz de aynı şeyi tadıyoruz yani, fark etmiyor.
Olsun. Kötüsü ilk olarak ben tatmayayım.
Evet, ürünü ama un gibi dağılıyor.
Ben bunu yine açamadım baba, sen açar mısın?
Evet. Şu anda bunu deniyoruz arkadaşlar.
Aa, ben bunu beğendim. 10 üzerinden 8 arkadaşlar.
Ha.
Vallahi ben bunu beğendim.
Şimdi Melike'nin açtığına bakıyorum.
İyiymiş bu.
Bunu ben de beğendim. 10 üzerinden 5 veriyorum sen.
Ben 10 üzerinden 6 veriyorum ona, beğendim ben.
Bu çok hoşuma gitti. Çok gevrek bir tadı var. Buna 10 üzerinden 6 veriyorum da sen beğenmezsin. Ver bana. Evet arkadaşlar. Nasıl bir şey biliyor musun? Neydi bunun adı?
Çok tanıdık bir tat var. Aşırı.
Tamam işte kavrulmuş helva gibi, fındık gibi tadı var.
Bu bir saniye. Yulaflı bisküvi. Şekersiz yulaflı bisküvi.
Evet, bu hoşuma gitti ama gene de listeye koyacak kadar hoşuma gitmedi. Melike'nin de hoşuma gitmedi değil mi?
Benim ne hoşuma gidiyor ki? Mısır tadı da var bunda.
Al sana çikolata şekeri vereyim hadi.
Aa, bakın şöyle çok tatlı. Bildiğiniz şeker bu arada.
Ben de böyle üçgen bir şey aldım. Üçgen dilim peynirine benziyor. Gösterdim mi arkadaşlar neymiş? Arkasındaki oku.
Gösterdim baba. Sen aşağı inene kadar
Oku arkasındakini. Çavdarlı kraker gene mi ya?
yemedim. Bu kesin bir işaret var ya yememem için.
Arkadaşlar bakın önceden bir şüpheli yaklaştım ama çok hoşuma gitti Melike. Bakın şöyle şöyle dilim dilim üçgen dilimler arkadaşlar bakın. Şöyle şöyle üçgen pizza dilimi gibi yapmışlar. Şöyle içinde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane falan var.
Arkadaşlar aynı gerçekten karamel macchiato'ya çok benziyor. Yumuşak içimsiz bak. Bak sen de.
Evet. Şurada küçük bir parça var. Şekerin boyu da böyle arkadaşlar bildiğimiz normal şeker. Bir yarım var şurada.
Ben bunu buraya Kusura bakmayın ama <laughs> çıkarmak zorunda kaldım. Bak aynısı değil mi? Ben bunu beğendim. Gerçekten ben bunu beğendim. Hiç beğeneceğimi düşünmüyordum. Kokusu kötüydü ama ben bunu beğendim arkadaşlar.
Benim de bir huyum vardı. Ben asla şekeri ememem, hep yerim yani.
10 üzerinden buna 8 veriyorum. Gerçekten bu hoşuma gitti.
Sen şuna baksana. Bak. Allah aşkına şunun güzelliğine bak.
Helvaya benziyor.
Gel hadi.
<laughs>
Dondurma külahı gibi değil mi?
Tadı da helva gibi.
Dondurma külahı gibi değil mi?
Evet aynısı. Ne?
Oyun kili gibi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ay gerçekten çıktı sandım.
Oyun kiline benzemiyor mu?
Benziyor.
Evet, bu neymiş arkadaşlar?
Fıstık şeyi olması lazım.
Badem ezmesi.
Badem ezmesi ha.
Aman.
Şöyle yiyorum arkadaşlar bunu açıyorum.
Aga be, sabun gibi, bu ne ya? %100 orijinal galiba arkadaşlar.
Ben onu yemem.
Au. <laughs> Abi harbiden acı badem gibi kokuyor.
<laughs> Çok kötü.
Hani böyle kayısı şeftalileri ezersiniz, içindeki çekirdeği kırarsınız da içini yemek için böyle bir...
Sen buna bak bir. Arkadaşlar ben bunu 10 üzerinden 3 veriyorum. Ben bunu pek beğenmedim.
Çok güzel be. 10 üzerinden 8 verdim ona.
Tamam, o zaman bunu beğendiğim şeylerin yanına koyuyorum.
Evet, şimdi bunu yiyoruz arkadaşlar.
Ben almayayım.
Yo, beğeneceğim bir şey.
<laughs> Gitmiyor ki. Sakız gibi yapıştı.
Evet arkadaşlar.
Bunu hiç beğenmedim. Gerçekten hiç beğenmedim.
Bunu almamış olarak farz ediyoruz. <laughs>
<laughs> Üzerinden sıfırın eksi sıfır. O kadar bile eksilerde bir şey.
Evet, son 3 paketimiz arkadaşlar.
Aa!
Mavi mi? Buna mavi diyen tek Türk vatandaşı bu.
<laughs>
<laughs> Evet, ben de açıyorum.
Mavi nereden çıktı ya?
Mavi. Bu da, hatta bu da sarı.
Arkadaşlar <laughs> çikolata benim beynime bir şeyler yapıyor, karıştırıyor.
Of, kokuya bak.
Aa, çok iyi bu. Harbi çok iyi.
Yalnız sulu göz gibi değil mi Melike bu?
Şöyle bakayım.
Yemin ederim bu sulu göz.
Bak benimki aynı değil.
Değil, evet. Bunda şey yok. Meyve desenleri var ama şeker gibi bir şey yok üzerinde. Ye bir. Sulu göz yok mu bunda? Ha? Zaten burada yazmış bak. Soğur yazmış. Ne bu?
Ekşi. Ama sen.
Neyse. Evet, yine portakal kabuklu bir çubuk bir şeyimiz kaldı son olarak.
Ben onu yemem.
Bunlar portakal kabukları ve üzerlerinde çikolata kaplamışlar.
Ay sen sanki balık tutarken oltanın ucuna takıyorsun ya.
Ve böyle geri koyuyorum.
<laughs>
Sen de koyabilirsin kızım.
Öyle koyuyorum.
Konuşamıyorum. Yemin ederim şu anda ağzımdaki salyayı tutamıyorum ya. Yemin ederim.
Bu kadar çabuk biteceğini düşünmüyordum.
Kızım video 25 dakika oldu, ne çabuğu.
Ay doğru doğru, kafam arkadaşlar dedim ki.
Yeni videolarda görüşürüz. He, hadi.
Vallahi çikolata beynimize etki etti.
Çok su içmem lazım. <laughs>
Hemen gidip su içeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir video oldu.
Annem gibi el sallıyorum hadi.
<laughs> Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bay bay.